Herkese günaydın. Ben Nigar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hava çok güzel gerçekten. Sabahın bu erken saatlerindeki kuş seslerine bayılıyorum. Kahvaltıyı balkona hazırlayacağım bugün inşallah. Daha ne yapacağıma karar vermedim. Servislerimi buraya koyayım. Daha sonra sererim. Önce bir mutfağa bakayım bakalım neler yapabiliriz. Beraber yapalım. Pankek yapmaya karar verdim. Çünkü çocuklar çok seviyorlar. Hafta içi böyle eni konu kahvaltı yapma fırsatımız olmuyor. Hafta sonları o yüzden onların sevdiği şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu çok güzel bir pankek tarifi arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Malzeme listesini açıklamalar bölümüne yazacağım. Ben şimdi aşağıya yazdığım malzemelerin yarım ölçüsünü yapacağım. Çünkü çok fazla çıkıyor. Başka çeşitler de var. Bitiremeyiz, artar diye. O yüzden malzeme listesini yarıya indirerek yaptım. O bile bayağı fazla çıkıyor. Miksere bile ihtiyaç duymadan el çırpıcısıyla hemen yumurtayı, şekeri çırptım. İçine sütünü, ununu koydum. Eritilmiş tereyağı koydum. Birazcık da kabartma tozu koyuyorum. Ve böyle hafifçe çırpıp şimdi onu tavada pişireceğim. Bu gördüğünüz kıvamda olması lazım. Biraz koyu bir kıvam. Bu şimdi kenarda beklesin. Ben de bir sonraki tarifimi hazırlayayım. Evde bayat ekmekler vardı. Onları değerlendirmek istiyorum. Ekmekleri böyle ikiye böleceğim. Birkaç parça da tost ekmeği vardı. Onları da katacağım. Bu şekilde ikiye bölüyorum. Böyle yalancı pizza dediğimiz tarzı bir şey hazırlayacağım. Kaşar peyniri, sucuk, dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz üzerine. Ekmeklerin üzerlerine önce salça sürüyorum hepsine. Daha sonra da kaşar peyniri ve sucuk yerleştireceğim. Siz bu malzemeleri çeşitlendirebilirsiniz. Zeytin, mısır, istediğinizi koyabilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Gerçekten çok pratik ve çok lezzetli oluyor. Özellikle evdeki bayat ekmekleri bu şekilde değerlendiriyorum ben. Çok işe yarıyor. Daha sonra 180 derece fırında kızarana kadar pişireceğim. Hemen oluyor zaten. Bir de yumurta salatası yapmak istiyorum. Yumurtalarımız haşlanırken ben de yeşilliğini doğrayayım. Bu hem pratik hem de çok lezzetli bir salata oluyor. Ama içerisine soğan koyunca lezzetli oluyor. O yüzden hafta içi değil de böyle hafta sonu çok fazla kalabalık ortama girmeyeceğiniz zamanlarda yapmanızı tavsiye ederim. Ve çok doyurucu bir salata.
Dilediğiniz miktarda marulu böyle iri iri doğruyorsunuz. Soğanları da ince ince doğruyorsunuz. Dilediğiniz soğanı kullanabilirsiniz. Hem az malzemeli hem de dediğim gibi lezzetli ve pratik bir tarif. Yumurtaları da üzerine böyle doğrayarak koyuyoruz. Sadece tuz ve zeytinyağı gezdiriyorum üzerine. Başka bir şeye gerek yok. Sonra karıştırıp afiyetle yiyorsunuz. Artık tariflerimizin çoğu hazır. Balkona soframı hazırlayabilirim. Bugün böyle pembeli pembeli bahara uygun bir sofra hazırlamayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Ben beyaz ve bambunun uyumunu çok seviyorum. O yüzden servis olarak beyaz tabaklarıma uygun bambularımı kullanmaya karar verdim. Şimdi peynir tabağımızı hazırlayalım artık. Lor peynirin üzerine birazcık tatlandırma amaçlı reçel gezdiriyorum. Diğer peynirleri de bakalım düzgün bir şekilde kesip yerleştirelim peynir tabağımıza. Peynir tabağımızı renklendirmek için böyle portakal, domates, nane gibi şeyler kullanacağım.
Pankekle birlikte yemek için tatlı tabaklarımız. Çayımız da olmuş. Hemen demleyelim. Artık hemen hemen her şeyi tamamlıyorum. Bir tek pankekler kaldı. Şimdi onları da pişireceğim. Tavayı iyice ısıtıyorum. Tamamen ısınmış tavaya pankeklerimi döküyorum. Şimdi benim tavam yapıştırmadığı için hiç sıvı yağ kullanmadım. Yani tavayı yağlamadım. Ama sizin kullanacağınız tava eğer yapıştırıyorsa birazcık sıvı yağla yağlayıp ondan sonra pankekleri pişirebilirsiniz. Böyle göz göz olduğunda alt tarafı pişmiş demektir. Daha sonra çevirip diğer tarafını pişirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hiç yapışmamış. Bu şekilde bir 10 tane kadar pankek çıktı. Pankeklerin hepsini pişirdim. Artık servis tabağına alıyorum onları. Gördüğünüz gibi yarısı bile, hani yarım ölçü bile epeyce çıkıyor. Yani 12 tane falan çıktı toplamda. Yiyeceklerimiz artık sofrada yerlerini alabilirler. Ekmek pizzalarımız da hazır. Herkesin tabağına servis ediyorum. Gördüğünüz gibi çok pratik bir şekilde hazırladık. Mutlaka deneyin.
Böyle son derece kısa sürede pratik bir şekilde hazırladığımız bir kahvaltı oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Pankek tarifim çok güzel, mutlaka deneyin. Ekmek pizzaları da son derece pratik. Ekmeklerinizi değerlendirmek için yapabilirsiniz. Yumurta salatasını da mutlaka deneyin. Özellikle spor yapanlar sadece o salatayı bile yeseler doyarlar. Videomu buraya kadar seyrettiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.